Ne beraber gülebildik, ne de ağladığımız şeyler beraberdi. Sadece katlandık birbirimize. Ara sıra mutlu olarak. Bazen aynı masada farklı dertler. Bazen doldurduğum ama içilmeyen soğumuş çay. Zamanla soğudu her şey. Sessizce. Gözlerim cam kenarında dalmış uzak bir yere gizlice. Söyleyecek çok sözler bulduk da anlamlar eksikti. Senin cümlelerin başka, benimkiler hep gizliydi. Katlandık. Belki de sadece vazgeçemedik, aşk dedik. Ama ne sen bana, ne ben sana eriştik. Ne sevdik doya doya, ne ayrıldık tam olarak. Geçti ömür. Akıp gitti iki yastıkta zaman. Öylece kala kaldık. Bir hayaldi belki de biz onu yaşarken yarı uykuda, yarı uyanık sevdik birbirimizi. Sen başka baharlara özlemle bakarken ben kışın ortasında açan bir çiçek gibiydim sessizce. Şimdi yollar ayrı, kelimeler suskun. Ne bir özlem sızısı var, ne de bir pişmanlık. Sadece katlandık birbirimize. Yavaşça yaklaşan bir vedanın eşiğinde. Arkadaşça.